Altın Elma'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer ve bugün sizlerle Solar Survivor'ın ilk bölümündeyiz. Ee, neden böyle yarım başladıysak, şurada bir ağaç vardı, onu kestik, başka bir şey yapmadık değil mi?
Evet, şurada time set çekeyim bir dakika arkadaşlar.
İlk bölümdeyiz.
Çünkü biz burada bekleye bekleye şey oldu.
Aynen. Yanımda e, Olay Prof'tan e, şey neydi? Mustafa abi.
Şu kadarını sen ye bari.
Aynen. Ben, ben aç değilim ki.
Ben açım. Açlıktan yedim.
Odun var benim elimde üç tane. Ne yapacağım ben bunları?
Şuraya ekelim dur.
Ek aynen. Ben odun atıyorum sana. Her şeyi al.
Şöyle iki tane de yeter.
İnşallah şey olmaz ya. Açlık sorunu. Ya abi tapa basınca büyütüyordu ya, büyütmüyor.
Birazcık şöyle alayım. İki tane C T R L falan bas.
Basıyorum ama hiç büyütmüyor.
Optifine belki yüklü değildir.
Ha bence de. Ne vuruyor lan? Dur dur dur. Tamam abi vurma lan. Düşeceksin şimdi. Ben şu... Lan bir dur vurma. Tamam.
Şimdi ben de
Tamam vurma be. Tamam vurma. Dur aç acıktım, çekil. Ha yedim bak.
neyse gidelim.
Nereye gideceğiz şimdi? Odun halini şu karşıya gidelim ilk önce bir. Alsana. Soh soh.
Ömer size geleyim mi? Hı?
Niye?
Hile falan yaparım hem.
Yaparsın oğlum, video çekiyoruz ya.
Şimdi değil zaten.
Oğlum niye söyledin şimdi?
Bir şey olmaz bir ya. Gelme sakın.
Lan! Lan düştüm. Ya abi bilerek düşmedim mi? Yemin ediyorum bak. Vurmasan sağ. Beni öldür, ben çıkarım sonra. Vursana lan. Ha öldür. Oha, nerede doğdum lan ben? Lan düşüyorum ben bir yere. Ulan nerede doğdum ben? T P açacağım. Pardon. Slash T P.
Ya.
Neydi?
Ya sen nerede doğdun?
Ya oğlum bak ben ne... Ben nerede doğdum biliyor musun?
Hı.
Böyle hani siyah bir yere düşüyorsun ölüyorsun ya.
Heh.
Orada doğup doğup duruyorum.
Hala orada mı doğuyor?
He T P açacağım sana, T P.
Bak şu, şu şöyle yazacağım.
Par ya ben biliyorum be.
Taba basacağım, benim adım geliyor zaten.
Tamam mı? E tamam, heh tamamdır. Geldim dur. Ha geliyorum. Aynen doğdum.
Kendime ışınlandı.
Geldim geldim oğlum, yapma yapma, geldim. Geldim.
Şimdi şöyle yaz bak.
Ne yapacağım?
Tipli güzel kardeş. Tipli güzel.
Pink değil bak.
Ne? Spawn point mi? Bakayım. Ee, şey.
Al sen de şunu.
Tamamdır. Spawn. Hı. Po. Int'ti lan. Evet. Yaz yaptım mı?
Aha oldu.
Yapmışımdır herhalde. Oha, bu ağaç nerede çıktı lan?
O ağacı da kır.
Ben bundan kıramam ki. Ben yok, ben kırmayacağım. Halim yok, ben gözüm yok benim. Senin halim, halim. Bak düşme sakın, düşme. O videoyu biliyor musun? Hani adam geber, gebermiş gibi. Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşersin. <laughs> Orada da düşüyor adam. Merdiven yap. Sen ne yapıyorsun? Ben ne yapıyorum diyeceğim şimdi.
Hı hı.
Gördüğünüz üzere. Çok güzel merdiven şekli. At ben yapayım. Hani oğlum buraya zıplanmaz.
Çekil.
Adam böyle bak. Çekil. Ne yapıyoruz şimdi burada? Ne yapacağız? Dur. Yeşil wool diyor, beyaz wool, turuncu wool. Ne? F. Bu ne lan? Eflatun mu? Eflatun ne lan?
Her neyse boş ver.
Her neyse. Açık mavi yün, sarı yün, açık yeşil yün, pembe yün, ha, gri yün falan filan işte. Bu tab bu tabelayı kim koydu buraya?
Demiri oldu.
İyi oyunlar dileriz. Sağ ol abi.
Aa!
Kanalın ismini bilmiyorum. Kusura bakmayın. Yani okuyamıyorum. İngilizce bir kanalı var herhalde. Ya İngilizce olması. Sen ne yapıyorsun abi burada? Lan! Lan bana vurdun.
Oğlum çekil. Daracık alan.
Sen buradan nasıl çıkacaksın lan? Neyse birazdan da bitiririz herhalde videoyu çünkü.
Ananı!
Aynen. <laughs> Oğlum şeyle uçtum. Yaratıkla uçtum. <laughs> Lan dur ben de düşeceğim. Lan.
Neyse. Videoyu bir bitireyim mi burada?
Yok be, kısacık oldu.
Tamam, kısacık olacak da sonra bir duruyor. Kayıt durduruldu. Yes.
Ananı.
Bak oğlum tekrar düşüyorsun ya. Oha yanımda düştün ha.
Tamam, durdur istersen bilirsin. Bir daha başlatırsın.
Neyse part mı yapacağız bunları?
Bir daha başlatırsın hadi.
Tamam bu, bu, bitiriyorum, tekrar başlayacağım değil mi?
Hı hı.